Hiç kimse Avrupa'nın, Hristiyanların ve Yahudilerin günün birinde insan hakları veya benzeri bir değer etrafında ortak bir zeminde buluşabileceğimizi zannetmesinler. Onlar çok güçlü olduğu zaman müminler bu teslimiyeti gösterirler. Kaybettiği zaman müminler bu gücü ya da kendilerinde de nispi olarak bir güç hissettiklerinde asıl sevdalarına, yani bizim kaybettiğimiz yarışı başkası da kazanmasın, biz projenin dışına itildik, kimse bu projeyi başaramasın deyip adeta Allah'tan intikam almak isteyeceklerdir. Bugün Avrupa'nın kuyruğuna takılanlar, Yahudilerde bir menfaat umanlar, Yahudilerin bilimde şurada burada ileri gittiği safsatasıyla kendisini gevşetenler, aslında Yahudilerin ve Hristiyanların adeta Allah'tan intikam, ellerindeki nübüvvet şerefinin, kitap şerefinin alınmasına karşı şeytanın intikamınızı da alın dayatmasına alet olmuşları beğenir durumda olacaklardır. Maazallah. Biiznillah bu ümmette toplu bir teslimiyet hiçbir zaman olmayacak ama içimizden bunun gafletine düşüp bu hastalıkla mağlup olanlar olabilirler. Allah nesillerimizi bundan muhafaza buyursun. Maide suresini dinliyoruz. وَاَنْزَلْنَا اِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Sana tam anlamıyla bir kitap indirdik ey peygamber. Kur'an. مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ. Ondan öncekilere haber veren bir kitap indirdik sana biz. Ve muheyminen aleyh. O kitaplara karşı da ağırlığı var bu kitabın. Yani sadece onlar da doğrudur demiyor. Onlar benim diyor artık. Ve muheymin aleyh. Fehkum beynehum bima enzelallah. Allah'ın sana Kur'an'da ne emri varsa o hükmü versen. Ve la tettebi' ehvâehum amma ca'eke minel hak. Onların sana biraz da bizi kolla teklifine sakın yanaşmayasın. Şimdi dikkat ediyoruz. Bu ayetlerin ne ilgisi var projemizde? Devamını okuyoruz. لِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا. Biz hepinize ümmetler olarak bir şeriat ve bir kanun vermiştik. Onlar kendi şeriatlarını imha ettiler. Şimdi sizin şeriatınızın zamanıdır. Tamam mı? وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَجَعَلَكُمْ اُمَّةً وَاحِدَةً. Dileseydi Allah, Yahudilik, Hristiyanlık ve Müslümanlık olmazdı. Tek ümmet olurdunuz. Böyle dilemedi Allah. Yahudiliği koydu, kaldırdı. Hristiyanlığı koydu, kaldırdı. Şimdi Müslümanlık getirdi. وَلَاكِنْ لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. Unutmayın. Size verdiği şeriatı ne yapacağınızı görmek istiyor Allah. Onlar yarışın dışına itildiler. Bunun intikamını almak isteyecekler. Dikkat edin. Sakın tuzağa düşmeyin. لِيَبْلُوَكُمْ ف۪ي مَا آتَاكُمْ. فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ اِلَى اللّٰهِ. Siz Allah'a giden en iyi ümmet olun. İlallahi merci'ukum cemi'an. Hepiniz nasıl olsa Allah'a geleceksiniz. فَيُنَبِّئُكُمْ بِمَا كُنْتُمْ ف۪يهِ تَخْتَلِفُونَ.
Ve Allah sizin tartıştığınız şeylerin gerçek cevabını verecektir size. 50. ayete kadar bu devam ediyor. Ayetleri fazla derinleştirmesine inmeyeyim. Ama Maide suresinin bu ayetleri, 50. ayeti 46'dan 50'ye kadar olan bu ayetleri, değerli kardeşlerim, meselemizin basit bir Avrupa meselesi olmadığı, basit bir İsrail diye bir sıkıntımızın olmadığını ve asla onu dert etmeyeceğimizi, ama kendileri Allah'ın rahmetinden kovulmuş, ellerinden kitap alınmışları şeytanın asırlardan beri ümmeti Muhammed'in de elinden kitap alınması için kışkırttığını söylüyor bu ayet. Ve bizzat peygamberine Allah-u Teala ve la tettebi' ehvâhum, sakın onların arzularını dikkate almayasın buyuruyor. Sakın ha onları önemsemesen. Dolayısıyla bugün hafız, hafız kardeşim, hafız efendi, 10 sayfadan giden nur topu yavrum benim. Ey medreselerde emsile okuyan talebe, ey Buhari'den 10 hadis ezberleyen canım, gözüm, kardeşim, ciğerim benim. Sakın hafızlık yapıyorum deme. Sen İmam Hatip talebesi değilsin. Sen hafız filan değilsin. Bu ümmetin başında Resulullah bulunan projesinde aleyhissalatü vesselam, Allah'ın sancağını, kitabını Yahudiler ve Hristiyanlar gibi paraya, maddeye, diplomaya teslim etmeyen mücahidisin. Bunun adı hafızlık değildir. Sen Kur'an kursu talebesi değilsin. Yahudilerin ve Hristiyanların terk ettiği cihat meydanının mücahidisin sen. Hadis ezberlemiyorsun. Hadis değil bunun adı. Resulullah'ın sancağını yere düşürmemektir adı bunun. Buhari, Müslim, İbn Mace, Nevevi, Münziri denen adam da senden önce bu sancağı şerefiyle taşıyan Allah'ın sevgili kullarıdırlar. Sen kız Kur'an kursunda ilmihal okuyan talebe olamazsın. O değil senin adın. Sakın Yahudilerin düşürdüğü bayrağı, Hristiyanların terk ettiği cepheyi sen terk etmeyesin diyor Allah Maide suresinde, yoksa liyebluvekum fîmâ âtâkum ha. Liyebluvekum fîmâ âtâkum. Yahudilerden ve Hristiyanlardan aldığı sancağı sana vermişti Allah. Sen ne yaptın bu sancağı? Kime teslim ettin? Bunu da not olarak tutuyoruz. Hafız değil adımız. Hadis ezberlemiyoruz. İlmihal okumuyoruz. Burası Kur'an kursu değil. Burası Allah'tan aldığı davayı Hristiyanlar gibi Kudüs eteklerinde Yahudiler gibi satmayacak, ölüp Ölüp, ölüp, bin kere dirilse bile bu davasından taviz vermeyecek ümmeti Muhammed'in Asiyesisin sen. Meryem'sin sen Allah'ın izniyle. Sen Mus'ab'sın. Übey ibn Ka'b'sın. Bu zamanında yaşayan. İnşallah. Maide suresinin bu ayetini hiç unutmuyoruz. Bu savaş, dinler arası bir savaş değil ki, dinler arası diyalog bunu toparlasın. Biz dinler arası yapmıyoruz. Rabbimizin lanetine gark ettiği, onların yerine bizi getirdiği bir ümmetiz biz. وَلَا تَتَّبِعْ أَهْوَاءَهُمْ. Kim oluyor da masada onunla diyalog yapacağım ben? Yok ki, tedavülü yok. Tuzaklara dikkat ediyoruz. Kaybettiğimiz şeye çok dikkat ediyoruz. El-Beled suresini okuyoruz kardeşler. Niye okuyoruz biliyor musun? Her ayet kümesinden, grubundan bir not yazıyoruz da, şimdi de yazacağız ki, başta Muhammed bin Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem olmak üzere, Ebu Bekirler, Übey ibn Ka'b'ler, Halid bin Velid'ler, Ali bin Ebi Talip'ler, Abdullah ibn Mesud'lar olmak üzere, Ebu Hanifeler olmak üzere, Allah'ın hiçbir kuluna madem bizdensin %20 indirim vaadi yoktur. Kooperatif üyelerine %30 indirimli satılabilir buğday ama dava sahiplerine daha pahalı verilir. Tam aksine. Çünkü bu buğday değildir. İndirim isteyen Yahudileri lanet edip attı Allah. Hristiyanlar evrak üzerinde oynamaya kalkışlar, Allah onları da attı. Dallin diye her namazın, her rekatında, her Fatiha'da hatırlanıyorlar. Gafletlerinden dolayı. La uksimu bihadel beled. La uksimu bihadel beled. Ve ente hillun bihadel beled. Ve validin ve ma veled. Ey peygamber, senin de içinde bulunduğun bu büyük Mekke'ye yeminim olsun. La uksimu bihazel beled, bu şehre yeminim olsun demektir. Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Ve ente hillun bihazel beled. Ve ente mevcudun fi haza. Bu şehirde sen de varsın demek. Ve senin içinde bulunduğun ve bunun içinde değeri yücelmiş bulunan Mekke'ye yemin olsun ey peygamber. Ve validin ve ma veled.
O sizin doğup büyümenize sebep olan babanız Adem'e ve onun bütün çocuklarına böylece tenasül yoluyla yeryüzünde insan sayısını çoğaltma kudretime yemin olsun. Mekke, Kabe'mizin bulunduğu yer, Kabe'mizde nübüvvetle şereflenen Resulullah'ımız ve insan neslini büyütme, çoğaltma kudretini gösteren Allah'ımız, bu büyük azamete yemin olsun. Yemin ederim ey kullarım, لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. İnsan için yazdığımız kader meşakkattir. Çok zor bu işler filan değil. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. Biz insanı meşakkat içinde yarattık. Yaratırken meşakkat çektik değil, insana meşakkati kader olarak yazdık biz. Dolayısıyla projemiz bir kooperatife üye olmak, bir derneğe üye olup indirim kartı almak değildir. Proje elemanı olunca uykuları feda etmek, zevkleri teğet geçmek, bir olan meşakkati ikiye çıkarmak demektir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. İlk insandan son insana kadar insanı yaratan Allah'ın, insanın en şereflisi olarak yarattığı Muhammed Aleyhisselam'a söylediği sözdür. Ona bile Allah ki, yani sen bihazel beled, bu şehirde bulunmakla şehir şeref kazanıyor. Sen de bu şehirdesin, mevcutsun burada. Veya bu şerefe şeref herhangi bir, yani biriniz öbürüne, öbürünüz birine şeref oluyor. Bu azamete rağmen لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي كَبَدْ. Biz insanı meşakkatle yarattık. Meşakkat kaderidir insanın. Dava elemanı olmak, kelepur hayat sahibi olmak değildir. Şeyhin cübbesinin altından cennet çiçekleri koklanmak hayaldir. Şeyhin teheccüdünden vesairesine kadar meşakkatlerine ortak olmaktır müritlik. Kelepurden, şeyhten kurtarmak değildir. Alimin dizinin dibinde oturmak, alimin meşakkatini emmektir. Cihada katılmak, ordunun gücünden istifade etmek değildir. Ordunun gücünün ağırlığı altında merdiven olmaktır. Ümmeti Muhammed, Allah'ın yeryüzündeki en hayırlı, en büyük son projesidir. Elbette böyle büyük bir projeye nasıl anlatılır? La uqsimu bihâzel beled ve ente hillum bihâzel beled ve validin ve mâ veled lekad halaknel insâne fî kebed. Yemin olsun, yemin olsun, yemin olsun insanı meşakkette yarattık.